Evet arkadaşlar, Mustafa abinin bıldırcın kümesindeyiz. Tür olarak bu hayvanlar Kaliforniya bıldırcını. Erkeklerin tepeleri ve yüz maskeleri mevcut. Dişilerde sadece tepeleri var.
İlk defa
Yüzlerinde maske yok.
şimdi
Doğal bir ortamda da yaşıyorlar bunlar.
deneyimliyorum.
Şu an bu kafes o şekilde.
Buna bir
Tabi hayvanlar az yiyip az pişiyorlar. Bu ırk mevcut, gördüğünüz gibi 3 senedir Mustafa abi altınlarını temizlemedim diyor kendisi.
Diyorum şu anda moralim sattım. Bunu falan.
Böyle bir tür, çok güzel hayvanlar
Geçen sene çok yapmıştık. Ondan önceki sezon
mevcutta gördüğünüz gibi.
235 tane. Tam uçmaya başladılar falan.
Gayet hareketli ve sağlıklı hayvanlar.
Bari şarkı başladı başladı. 3 yıldır bunu bok temizlemiyor.
Görüyorsunuz şöyle. Çok güzel. Tabi bu ırkı beslemek isteyen arkadaşlar
İnşallah falan başladı. Orada burada
ya da besleyen arkadaşlarımız bilirler, bu türleri çok
Doğalgazı tertemiz. Ama akvaryum
ses yaparlar. Bu şekilde güzel sesleri vardır.
o
Gayet güzel hareketliler maşallah.
başta
Tabi bu hayvanlar yumurta sayısı çok az oluyor.
parayı koyuyor. Vallahi billahi.
Irk kökeni olarak da mevcut Amerika'dır. İsmi Kaliforniya olduğundan bellidir zaten bu hayvanların. Amerikan kökenli bu hayvanlar.
Kendi sahibi
Böyle. Erkekler aşağıda geziniyor, dişileri peşinde. Şöyle gösterelim. Bu hayvanlar güzel, sağlıklı büyüyen ırklardan. Gördüğünüz gibi çıkardıkları sesler de iletişim halinde, erkekler dişilerine sesleniyorlar. Böyle. Oradan oraya böyle güzel dal mal koyarsanız kümesinize hareketi güzel oluyor bıldırcınların. Yedikleri yemler ise bu hayvanların ekin, buğday tarzında olanlar ve bu da yumurtası, bıldırcın yumurtası bu şekilde. Folluk sistemi, kümesteki folluk sistemi de arkadaşlar bal kabağının içine oymuş Mustafa abi. Bu şekilde yuvalık yapmış, folluk yapmış. Böyle şeyden de bacanın Sistemini de yapmış bu şekilde folluğu. Böyle güzel. Burada da bir folluk yapmış ama bunlar doğası gereği herhalde <laughs> yumurtaları böyle kenarlara yapıyorlar. Suluk sistemi ise şöyle bir suluk sistemi. Hayvanlar gelip burada taşın üstüne çıkıp su içiyor kendileri. Şu an keyif modundalar hayvanlar. Oradan oraya, oradan oraya. Çok güzel hayvanlar. Bıldırcın türünün en güzel hayvanı diyebiliriz bu ırk için. Kaliforniya bıldırcını için. Çok güzel. Allah nazardan saklasın. Mükemmel hayvanlar. Bakalım kendisinden söz alabilirsek bunlara da yumurta alıp ben de beslemek isterim bunları. Arkadaşlar bir videodaki sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.